Herkese selamlar. Şöyle bir düşünelim. Güvenlik için yaptığınız harcamalar, bu sadece bir gider kalemi mi yoksa aslında şirketinizin geleceğini koruyan akıllıca bir yatırım mı? Gelin bugün bu konuya bakış açımızı tamamen değiştirelim. İşte bu soru aslında her şeyin başlangıcı. Çünkü vereceğiniz cevap, risklere karşı nasıl durduğunuzdan tutun da günlük operasyonlarınızın ne kadar verimli yürüdüğüne kadar inanın her şeyi etkiliyor. O zaman gelin bu denkleme farklı bir gözle bakalım. Şimdi konuyu iki farklı kafada inceleyelim. Bakın, sol tarafta o bildiğimiz klasik maliyet kafası var. Hani aman bir sorun çıksın da o zaman bakarız mantığı. Sürekli bir panik, sürekli bir yangın söndürme durumu. Ama sağ tarafta ise işler bambaşka. Burada yatırım kafası devreye giriyor. Yani proaktif olmak. Riski daha kapıyı çalmadan görmek, verimliliği arttırmak ve evet, rakiplerin bir adım önüne geçmek için yapılmış stratejik bir hamle. Peki ilk durağımız ne? Elektronik güvenlik sistemleri ya da kısaca EGS diyelim. Şunu artık netleştirelim. Bu sistemler günümüz dünyasında bir lüks falan değil, resmen stratejik bir zorunluluk. İyi de bu stratejik yaklaşım tam olarak ne işe yarıyor? Yani bize ne kazandırıyor? Aslında öne çıkan 3 tane devasa faydası var. Hadi gelin bu 3 maddeyi bir masaya yatıralım. Birincisi ve bence en önemlisi proaktif risk yönetimi. Hani şu meşhur laf vardır ya, yağmur yağınca şemsiye açmak. İşte bu o değil. Bu hava durumuna önceden bakıp şemsiyeyi yanına almak gibi bir şey. Yani ne oluyor? Potansiyel bir tehdit size daha merhaba demeden siz onu kapı dışarı ediyorsunuz. İkincisi ki bu genelde gözden kaçar, operasyonel verimlilik. Yani doğru kurgulanmış bir güvenlik sistemi sizi sadece korumakla kalmıyor, bildiğiniz işlerinizi hızlandırıyor. Düşünsenize, otomatik plaka tanıma sistemiyle tıkır tıkır işleyen bir lojistik ya da biyometrik sistemlerle saniyeler içinde halledilen personel giriş çıkışları. Bu zaman ve para tasarrufu demek. Ve geldik üçüncü maddeye, itibar koruması. Arkadaşlar, bu belki de günümüzün en hassas konusu. Artık devir dijital devir. Küçücük bir güvenlik açığı sadece kasanızdan para çalmıyor. Yıllarca tırnaklarınızla kazıyarak oluşturduğunuz o marka imajını, o müşteri güvenini inanın saniyeler içinde tuzla buz edebilir. İşte sağlam bir güvenlik altyapısı sizin bu en kıymetli hazinenizi, yani itibarınızı koruyan bir zırh gibidir. Peki tüm bu anlattığımız stratejinin tam merkezinde, kalbinde ne var diye sorarsanız cevap net. Güvenlik kamera sistemleri, yani GKS. Şöyle düşünün, GKS kurumsal güvenliğinizin temelidir. Üzerine diğer tüm katları çıkacağınız o sağlam zemindir. Tamam da bu kadar kritik bir sistemi nasıl kuracağız? Rastgele mi olacak bu iş? Elbette hayır. İşte tam bu noktada uzman danışmanlık devreye giriyor. Önce sizin için en doğru proje tasarlanıyor, sonra tüm o karmaşık teknik hesaplar yapılıyor ve en önemlisi her şeyin yasalara ve yönetmeliklere %100 uygun olduğundan emin olunuyor.
Şimdi biraz teoriden çıkıp hayatın işine girelim. Mesela çok basit bir soru. Asansöre kamera takmak yasal mı? Hepimizin aklına gelen bir soru, değil mi? İşte bu basit gibi görünen sorunun cevabı aslında epey karmaşık. İşte profesyonel bir danışmanlık tam da bu yüzden var. Bu tip karmaşık hukuki labirentlerde sizin elinizden tutuyor, nereye kamera koyabilirsiniz, biyometrik verileri nasıl işlemeniz lazım, KVKK'ya nasıl tam uyumlu olursunuz, bütün bu konularda size net cevaplar vererek başınızın ağrımasını en baştan engelliyor. Peki bu yatırım zihniyeti sadece hırsızlara veya siber saldırılara karşı mı geçerli? Tabii ki hayır. Şimdi gelin bir başka hayati konuya, yangın güvenliğine de aynı gözle bakalım. İkinci önemli başlığımıza geçiyoruz. Bakın şu söze dikkat. Yangın algılama ve alarm sistemleri sadece bir zorunluluk değil, stratejik bir güvenlik yatırımıdır. Bu cümle aslında bütün konunun özeti. Yani bu sistemler aman yönetmelikte yazıyor takalım gitsin diyeceğiniz bir şey değil. Bu kelimenin tam anlamıyla işinizin, kurumunuzun devamlılığı için ayakta kalabilmesi için yaptığınız hayati bir yatırım. Peki yangın danışmanlığı ne yapar? Aslında A'dan Z'ye her şeyi kapsar. Önce gelir, binanızdaki riskleri bir bir tespit eder. Sonra yasalara tam olarak uyumlu olduğunuzdan emin olur. Size en doğru, en etkili çözümleri sunar ve tabii ki o acil durum sistemlerinin kusursuz çalışmasını yönetir. Şimdi bir saniye durup hayal edelim. Allah korusun, binada sirenler çalmaya başladı. O ilk panik anı, o ilk birkaç dakika, işte tam o anda içerideki herkesle açık, net, sakin bir iletişim kurabilmek sizce ne kadar hayatidir? İşte bu yüzden acil anons sistemleri o kulak tırmalayan sirenlerden çok ama çok daha fazlası. Bunlar kriz anını yönetmek için elinizdeki en stratejik araçlar. O kaosun ortasında insanları doğru çıkışa yönlendirir, paniği yatıştırır, anlaşılır talimatlar verir ve hatta evet, kurtarma ekiplerini doğru yönlendirerek kelimenin tam anlamıyla hayat kurtarır. Tamam, teoriyi anladık. Peki bu anlattığımız stratejik düşünceyi pratiğe, yani eyleme nasıl dökeceğiz? Gelin şimdi de kullanabileceğiniz somut araçlara bakalım. Düşünün ki elinizde bir stratejik araç kutusu var. Profesyonel platformlar size tam olarak bunu sunuyor. İhtiyacınız mı var? Hemen bir teklif isteyebiliyorsunuz. Teknik bir hesaplama mı lazım? Sizin için bunu yapan araçlar var. Şartname mi gerekiyor? Hazır kütüphaneden alabiliyorsunuz. Hatta vaktiniz mi yok? Sesli makalelerle yolda dinleyin. Aklınıza bir şey mi takıldı? Direkt uzmana sorun. Her şey elinizin altında. Ve şimdi son olarak bu kritik soruyu size bırakıyorum. Şirketinizin güvenliğini, itibarını, kısacası geleceğini şansa mı bırakacaksınız? Yoksa daha bugünden o proaktif adımı atıp tüm bunları koruyan stratejik bir yatırıma mı dönüştüreceksiniz? Unutmayın, karar sizin.